Evet, bugün çok üzücü bir haberle e, sarsıldık. İzmir'de meydana gelen, İstanbul'a kadar hissedilen e, büyük bir deprem. altı nokta altı, sekiz, yedi diyen, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz yedi olarak e, açıklandı. E, altı nokta sekiz e, bizde açıklanan e, ve e, bu olayın ne kadar e, uzun sürdüğünü ve ne kadar e, şiddetli olduğunu e, Akhisar Haber e, internet sosyal medyasında bir radyoda e, kayıtlı olan arkadaşımız, sanıyorum bir oyun e, oyun e, yayını sırasında e, canlı yayın büyük bir ihtimalle yaptığı sırada e, gözler önüne seriliyor. E, işte bakın,
Allah, deprem oluyor! Deprem oluyor!
e, görüyorsunuz şu andaki yani nasıl öyle bir e, bakın gittikçe hızlanıyor. İnanılmaz. Yani şiddete bakın. Sarsıntıya bakın. Önce yavaş, daha sonra hızlanarak devam ediyor. Ve e, son buluyor. Tekrar tekrar büyük geçmiş olsun.
Allah, deprem oluyor! Deprem oluyor!